Ben kuşlardan da küçüktüm, bir gece vaktiydi. Aşk tuttu elimden beni. Ben kuşlardan da küçüktüm.
Zaten farklı bir çocuğunuz olduğunu fark ediyorsunuz. Bu ilk başta açıkçası şok.
Doğa 3 yaşında yürümeye başladı. Hipotonisi biraz daha fazla bir çocuktu. Doğa kendi tanısını farkında.
Oradaki doktorlar uzun kemiklerinin kısa olduğunu söyledi. Kafa yapısında biraz büyük olduğunu söyledi.
Bir gerilik vardı hani boyda ama doktorumuz hep şey diyordu, minyon bir çocuk olacak. 1-2 ay içerisinde akondroplazi olduğu ortaya çıktı.
Babam verdi. Sen taşta.
Bize hitaben işte minik insanlar diyebilirler işte ya da kısa boylu insan diyebilirler.
Mesela sokaktan geçtiği zaman dese ki merhaba, aa merhaba ne sen çok tatlı bir çocuksun, ismini öğrenebilir miyim dese mesela.
Ben aslında kısa boylu diye de anılmak istemiyorum. Çünkü bu da beni rencide eden bir şey. Evet, ben cüceyim.
Akondroplazi aile var. Bana bir merhaba deyin, ismimi sorun, nasılsınız, iyi misiniz deseniz bu bana çok güzel bir şey, benim için çok güzel bir hareket dedi yani.
Hiçbir şey yapamayan aciz bir cüce değilim. Bu benim kusurum değil, bu benim farklılığım. Ah, bu da bunu yapamaz denmesini asla asla ve istemem. Ve böyle bir yargıyla karşılaştığım zaman maalesef nefrete yönlendiren bir durum. Ve kimse <laughs> bir cücenin nefretiyle karşı karşıya kalmak da istemez, inanın bana.
Aşağı yukarı 1000 kişilik bir okulda sadece 3 kişi dalga geçti boyuyla. Küçük enişte dediler. Çok yani bence çok kötü bir şey. Bir hafta kadar böyle bir sıkıntı yaşadık. Ben böyle miyim? Ben hep böyle mi kalacağım? Sonra çocuklardan özür diletti rehber öğretmen. Bu onun çok hoşuna gitti. Biraz onere oldu Buğra.
En çok hangi arkadaşını seviyorsun?
Yusuf.
Yusuf'u mu? Onunla ne oynuyorsunuz mesela?
Geziyoruz. Sadece geziyoruz.
Okullar farklılığı olan bireylerin ebeveynleri için korkulu rüyaları. Akran zorbalıkları oluyor. Bazıları okulu bırakmak zorunda kalıyor.
Direktmen böyle bakıyorlar. Yani o bakışlar zaten insanı şey yapıyor. Şimdi kim bilir kaç kişi böyle hemen incelemişlerdir böyle hani önlerinden geçerken, yanlarından geçerken.
Çocuklar kendi aralarında bakışarak işte kafası büyük, neden bu kadar küçük ya da sen neden bu kadar küçüksün, neden senin kafan bu kadar büyük? Hani bu tarz sorular soruyorlar tabii ki.
Bunun bir farklılık olduğunu, kendiyle uzlaşması gerektiğinden bahsediyoruz sürekli.
Bizim için bazen fiziksel açıdan kendimizi güçsüz hissettiğimiz dönemlerde bu zorbalığa maruz kaldığımız zaman acı verici olabiliyor.
Yolda yürüyoruz mesela, ansızın bir yere gideceğim zaman neden kolumu çekiyor mesela, resim çekelim diye. Ya da işte resmini çekeyim, ben seni birine göstereceğim, belki o sana birini bulur diye bu şekilde rahatsız eden insanlar oluyor.
Engelli plakam var. İnanın bana trafikte sırf o ibare olduğu için bana acemi şoför muamelesi yapıyordu. Bunun gibi önyargılarla tabii ki de karşılaşıyoruz. Lakin bunlarla mücadele etmemiz gerekiyor.
Burada bir erişilebilirlik problemi var. ATM'lerden tutun, sensörlü kapılardan tutun, koca koca bankolardan tutun, yani asansör düğmelerinden, merdivenlerden aklınıza gelebilecek o kamusal alanda oldukça zorlanıyor bu insanlar.
Geldiğim durağa yetişemediğim için geçtiğim de oluyordu. Çünkü elim ışığa yetişmiyordu. Ya da ışığa bas diyebileceğim bir insan bulamadığım için koltuğun üstüne çıkıp bastığım zaman da insanlar bana böyle ters tepki bakıyor, işte koltuğa niye çıktın diye.
İlkokuldayken sıramın benim için olmasını isterdim. Ayaklarım yere bassın isterdim.
Mağazaya gittiğim zaman bütün arkadaşlarım kendine göre kıyafet buluyor fakat biz bulamıyoruz. Direkt üstüne giyinen arkadaşlarımı gördüğüm zaman ilk başta tabii ki canım sıkılıyordu. Arkadaşlarımız direkt mağazadan bir ayakkabı alırken biz mesela normal bir ayakkabı bulamıyoruz. Defalarca deniyoruz.
Bizler istiyoruz ki bizim içinde olan farkındalık biraz daha artsın ve bunun gereksinimleri yerine getirilsin.
Kendi başına bazı şeyleri yapamayacağını düşünüyorum. Mesela asansöre çıkmak gibi, düğmeye basamamak gibi, ATM'den para çekememe gibi. Ondan sonra ne bileyim iş mesela, iş bulamama gibi.
Şantiyelerde çalışacağım dediğim zaman bazı işverenler tarafından ön yargıyla karşılanıyor.
İşveren güvenemiyor, hani ne yapacaksınız, ne edeceksiniz diye.
Bizim gibi olmayan insanları da nasıl dış görünüşüyle yargılamamamız gerektiği gibi bizleri de lütfen önce bir denemeden yargılamayın.
Mümkün oldukça dışarıya çıkıyorum. Gidebildiğim yerlerde gezmeye çalışıyorum. Çünkü insanların beni görmesini istiyorum. Hani dışarıda benim var olduğumu da bilsinler.
Ben çok Buğra'yı dışarı çıkartıyorum. Mesela o yüzden de biraz daha özgüvenli, insanlardan kaçmıyor.
En sevdiğin yemek?
Patates.
Sebze yiyor musun diye sorsan hayır diyecektir.
Sebze yiyor musun peki?
<laughs>
Hayır.
Neden ama? Sebze sevmiyor musun?
Evet.
Özgüvenli, kendiyle barışık, böyle sevecen, hani mutlu bir çocuk yetiştirmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Neden bilim insanı olmak istiyorsun?
Çünkü ben deneyler falan filan yapmayı çok seviyorum.
Bizler aslında toplumda ne kadar farklı olarak görünsek de veya eksik olarak görünsek de her insanın aslında benzer eksiklikleri ve farklılıkları var.
Onlar da anlasınlar ki yani bu çocuklar da var, ihtiyaçları var.
Kimi uzun boylu, kimi kısa boylu, kimi mavi gözlü. Hani aileler çocuklarını böyle yetiştirmesi gerektiğini düşünüyorum yani.
Biraz daha nazik olmayı, tüm topluma, farklılığı olan bireylere yaşının gerektiği gibi davranmayı öneririm.
Biz de onlar gibiyiz. Onlar nasıl boş vakitlerinde sinemaya, tiyatroya gidiyorsa aynı şekilde biz de gidiyoruz. Hiçbir zaman tiyatroda oynayacağımı düşünmüyordum. Kendimi göstermek istemiyordum. Fotoğraf çekmek istemiyordum. Çocukların arasına girmem diye bir kural koymuştum. Ama bu oyun oynadıkça, yumuşayınca çocuklarla aram daha daha diyaloglarımız iyi oldu. Yeni yeni doğan çocuklarımızın aileleri bunları saklıyorlar. Bir arkadaşımın bir çocuğu olmuştu, ikizlerdi. Bir erkek, biri kız. Kız olan akondroplazi bizim gibiydi. Kızı anaokuluna yazdırmışlardı. Erkek çocuğunu da ilkokul 1'e yazdırdıklarını söyledi. İlk ayrımcılığı yapan bunu anneyle baba olduğunu söyledi.
Biz Doğa'ya çok dürüst davrandık. Hastaneye niçin gittiğini, neden diğer çocuklardan kısa olduğuna kadar bu durumu ona ifade ettik. Çocuklar kendileriyle uzlaşmış olmalılar.
Doğacığım, şu basamağını alıp oraya çıkıp hani bunu sen yapabilirsin.
Hiçbir zaman aile içinde ayrımcılık görmedim. Aksine sürekli sen yapabilirsin, sen edebilirsin diye beni dışarıya büyük destek veren ailem oldu.
En önemli şey görünür kılmak zaten. Burada olduğumuzu fark etmeleri lazım yani. Ben de varım demesi lazım. Ortada görünsünler, saklanmasınlar.
Benim gibi olan akondroplazi arkadaşlarımız hemen hemen hepsi diyebilirim. Mesela sosyal hayata çıkalım dediğim zaman hiçbiri gelmiyor. Çünkü dışarıda rahatsız oluyorlar.
Bazı zorbalıkları ben yaşamasaydım bugünkü ben olamazdım da dediğim oluyor. Bazen evet vakit kaybetmişim, benim bu şekilde engellemişler dediğim de oluyor. Lakin dediğim gibi bugünkü bensem eğer onlarla karşılaşıp ve onlarla mücadele edebilmemdendir.
Mimar olmak isterdim. Akondroplazi olarak tanınıp yapabildiğimi göstermek isterdim.
Bizlerin önündeki taşları kaldırmak yerine, yani tabiri caizse bizlere acımayın. Bizlere o taşların üstünden nasıl geçebiliriz? Bunu öğretin yeter.
Turnam gidersen aktaşa, karlı dağlar aşağı aşağı. Hem gavime hem kardeşe, karlı dağlar aşağı aşağı.